Ecren buldun yine trambolini. Ecren'i kaybetmişiz arkadaşlar. O bizi arıyor, biz onu arıyoruz. İnanılmaz büyük olduğu için biraz geç bulduk birbirimizi. Birazcık ağlıyordu sanki. <laughs> Değil mi? Elçin.
Yanıma gelsin.
İki kişi olmaz, bir kişi.
Hadi bakalım. Elçin. Elçin. Buradaki legolarla oynayalım mı? Şimdi değil ama bekle. Ablan çıksın öyle. Hadi sen de otur bakalım. Hadi dönün, ben size yardım edeyim mi? Woo! Ay düştü, bismillahirrahmanirrahim. Kalk bakalım. Efendim. Şekilli şukullu zıplıyorsun. Ay düşeceksin. Otur kalk. Hadi yap bakayım. Evet. Bir daha. Bir daha. Evet, harika.